konuğumuz e, Mimar Aysel Canekşi. Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar Belediye Meclis Üyesi adayı. Aysel Hanım hoş geldiniz. Merhaba, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biraz kendinizden bahseder misin Aysel Ben Üsküdar'da 34 yıldır mimarlık yapıyorum. E, ağırlıklı olarak da e, 20 senedir kentsel dönüşüm, yerinde dönüşümle ilgili hem yüksek lisansını yaptım hem de bu konuda e, projeler geliştiriyoruz, fikirler oluşturuyoruz ve e, başta kentsel dönüşüm ve yenileme çabalarımız olmak üzere Üsküdar'ımızın da her türlü sorununa çözüm bulmak için belediye meclis üyesi adayı oldum. Anladım. Ee, Sinem Hanım'la e, başkan olarak bakış nasıl Üsküdar'da? Ee, aslında Sinem'de dönüşüm var altında sinemde yaşam var sinemde dayanışma sinemde doğa sinemde ulaşım sinemde gençlik sinemde çocuklar sinemde farkındalık ve sinemde güzel şeyler olması için biz birlikte bu konuda da dönüşümle ilgili çalışmalar ürettik ve ben aslında kendi mesleki alanım olan dönüşümle ilgili vatandaşın en çok kafasına takılan en çok sorunlarla ilgili bugün sizlere e, deprem ve kentsel dönüşümle ilgili e, bir takım açıklamalarda bulunmak istiyorum. Peki. Evet. O zaman ilk soruyu soralım. Ekonominin durumu ortada. Binalarımıza yenecek gücümüz yok. Dönüşüm bedelsiz yapabilecek misiniz? Aslında e, bununla ilgili üç aşamalı yanıt vermek isterim size. Burada dönüşümü olabildiğince e, bedelsiz ya da çok e, düşük maliyetlerle yapma hedefimiz var. Bununla ilgili maliyetleri azaltabiliriz. En çok değil, en değerli şekilde satılabilir alanlar üretebiliriz. Artı değerlerle e, dönüşüm finansman havuzu kurabiliriz. Burada ne demek istiyoruz? İBB'nin de desteği ile çok maliyet kaleminde birçok maliyet kaleminde ekonomi sağlayabiliriz. Sağlayabiliriz. Ben mimar arkadaşlarım ve teknik ekibimle birlikte baktığımızda burada uygun fiyatlarla gerçekleştirilebilecek bir konu var. Nedir bu? İnşaat sektöründe birçok kalem ve malzeme e, tedariği yüklü siparişlerle daha ucuza e, temin edilebilme olasılığı var. Nasıl ki büyük inşaat firmalarının Büyük ölçekli projelerle ilgili yapma mantığı da buradan geliyor. Burada ne diyoruz? Örneğin yapının taşıyıcı kısmında kullanılan geri dönüşüm sağlanacak modellerimiz var. Burada ilk başlangıçta kullanılan graboten malzemesini dönüşüm sırasında sık sık onarılması gereken yol kaldırımda kullanarak aslında malzemede de dönüşümü sağlamış oluyoruz. Bir diğeri en çok değil, en değerli şekilde satılabilir alan dedik. Burada her bölgenin kendine göre e, imar planlarından gelen farklılıkları var. Burada hedefimiz öncelikle ada bazında projeler geliştirmek. En çok nüfus e, yoğunluğunu artırır ve altyapı bu nüfusu kaldırmaz halde e, bir m, gelebiliyor. Burada aslında tam da bu noktada fazla metrekare artırmak değil... ...satılabilir, kaliteli alanlar yaratmak önemli diye düşünüyoruz. Peki, inşaat süresinde hayatınızda devam edebileceğiniz başka bir ev çıkmamız çok zor. Kira ve taşıma desteği konusunda neler yapacaksınız? Gerekiyor. Burada e, bedelsiz yapmak değil sadece... ...kira ve taşıma desteği de vermek çok önemli. Burada e, öncelikle Üsküdar'ımızın içerisinde birtakım noktalarda... Olmazsa yakın komşu olan ilçelerimizde e, hem e, mobil e, konutlarla e, bunları hem de e, o yaşadığı süre içerisindeki depo alanlarına ihtiyaç var. Bunları da yine belediyemiz aracılığıyla yapmak mümkün olacak. Evlerimizi ömrümüzce yaptığımız birikimlerle ve çok zor şartlarda aldık. Alan ve değer kaybı yaşamayacağınız bir dönüşüm sağlanabilir mi? Aslında e, bununla ilgili üç aşamalı yanıt vermek isterim size. Burada dönüşümü olabildiğince e, bedelsiz ya da çok e, düşük maliyetlerle yapma hedefimiz var. Bununla ilgili maliyetleri azaltabiliriz. En çok değil en değerli şekilde satılabilir alanlar üretebiliriz. Artı değerlerle e, dönüşüm finansman havuzu kurabiliriz. Burada ne demek istiyoruz? İBB'nin de desteği ile çok maliyet kaleminde, birçok maliyet kaleminde ekonomi sağlayabiliriz. Ben mimar arkadaşlarım ve teknik ekibimle birlikte baktığımızda burada uygun fiyatlarla gerçekleştirilebilecek bir konu var. Nedir bu? İnşaat sektöründe birçok kalem ve malzeme e, tedariği yüklü siparişlerle daha ucuza e, temin edilebilme olasılığı var. Nasıl ki büyük inşaat firmalarının Büyük ölçekli projelerle ilgili yapma mantığı da buradan geliyor. Burada ne diyoruz? Örneğin yapının taşıyıcı kısmında kullanılan geri dönüşüm sağlanacak modellerimiz var. Burada ilk başlangıçta kullanılan graboten malzemesini dönüşüm sırasında sık sık onarılması gereken yol kaldırımda kullanarak aslında malzemede de dönüşümü sağlamış oluyoruz. Bir diğeri en çok değil, en değerli şekilde satılabilir alan dedik. Burada her bölgenin kendine göre e, imar planlarından gelen farklılıkları var. Burada hedefimiz öncelikle ada bazında projeler geliştirmek. En çok nüfus e, yoğunluğunu artırır ve altyapı bu nüfusu kaldırmaz halde e, bir e, gelebiliyor. Burada aslında tam da bu noktada fazla metrekare artırmak değil, satılabilir, kaliteli alanlar yaratmak önemli diye düşünüyoruz. Bakanlığın yeniden tanımladığı rezerv alan konusunun mülkiyet hakkında verecek şekilde kullanabileceği söyleniyor. Bu konuda yaklaşmanız ne olacak? Aslında bu potansiyel olarak var maalesef. Her vatandaş gibi bizler de devletimize elbette güveniyoruz. Her ne kadar benim açımdan üzücü olsa da belirtmem gerekir ki mevcut siyasi yönetimin bu yedi vatandaş kendi yerinde bir dönüşüm yapamadan uzaklaştırılma riski var. Bunu söylemek mümkün. Yani sürgün mü var demek istiyorsunuz? Ee, daha e, kötüsü bu detaylara e, girmek istemiyorum şu anda. Başkanımız daha detaylı bunu anlatacaktır. E, mülkiyet hakkını elinden e, gitme durumu var. Yani sadece başka yerde yaşama değil, o mülkiyeti hiç alamama durumunda söz konusu. Peki sizin sağlayacağınız dönüşüm sonrasında binalarımızın yenilenmesi dışında hangi sorunlarımız çözülüyor? Şimdi burada sadece sağlam ve e, güvenli binalar değil, aslında e, bununla birlikte en çok yaşadığımız sorun, ulaşımı da kitleyen bir e, durumda Hı -hı. Bir otopark sorunumuz var. Burada e, otopark yönetimi revizyonuyla daire başına bir otopark sağlanması için geçen yıllarda bir çaba gösterildi. Ancak ada bazında çözümler konusunda e, çaba gösterilmediği için parsel bazında yapılan bu çalışmalar e, yanıt veremedi. Bizim burada ada bazlı çalışmalarla birlikte hem otopark sorununu çözeceğiz hem de e, mecbur olmadığı misafir o bir otoparkın her daireye bir otoparkın kazanılmasıyla e, aracı olsun olması dairenin değerini de artıracak bir yöntem geliştirmiş olacağız. Burada aslında e, dönüşüm sonrası e, sosyalleşme alanları da sunacağından dairelerimize hapsolmuş hayatların yerine komşuluk ilişkilerine kurulup geliştirilebildiği mekanlar da oluşmuş oluyor. Hani dönüşümde ilk akla gelen e, yapım maliyeti oluyor. Ancak ben bir mimar olarak düşündüğüm vakit burada aslında e, elektrikte, suda, doğalgazda israf etmeden kullanan ve işletme giderlerini düşünen de düşünen tedbirleri de aldığımız zaman e, su aratımı, filtrasyon, e, elektrik üretimi gibi, güneş paneli gibi bu harcama maliyetlerinde e, azalttığı için proje ve inşaat, inşaat süreçlerinde e, tüm bunlar dikkate alınacak unsurlar olduğunu düşünüyoruz. Bunlar maliyetleri de yine düşürecektir. Evet. E, ada bazlı e, çözümlerde ilave işletilebilir alanlar da aslında ciddi bir istihdam sağlayacak. E, bu konuda sosyal, fiziksel ve kültürel ihtiyaçlarımızı da gidilebileceğimiz konforlu alanlar yaratacak. Bu da çok değerli diye düşünüyorum. Evet. Dönüşüm ve inşaat süreci yaşlı ve engeller için ekstra zor bir süreç. Peki bu kişilerle ilgili neler yapabiliriz? Ya e, inşaat ve geri taşınma süreçlerinin hassas bir şekilde planlanması, sağlık, bakım ve psikolojik desteklerin verilmesi çok önemli ve insani bir konu. Dönüşüm süreçlerinde bu hassasiyetin genellikle ihmal edildiğini ve vatandaşın kaderine terk edildiği bir süreç gördük. Yani yapılan örneklerde bunları görmek mümkün. Bu konuya özel bir bilim oluşturarak, oluşturularak gerekli kaynakları ile birlikte dönüşüm süreçlerinden olumsuz etkinlenen bu durumdaki insanlarımızın oluşturacağımız imkanlardan yararlanmasını mutlaka sağlanabileceğini düşünüyoruz. Evet, evet diğer sorun da e, bina ve site içinde ulaşım sağlaması oldukça zaman alıyor. Bu konuda siz e, bayağı bir deneyim kazandınız süreç içinde bu konuda partinin görüşü <laughs> nedir? Aslında burada kent konseyi bence çok önemli. <laughs> Ama bu kent konselleri e, yeterince e, çalıştırılamadı. Burada STK'ların da sürece destek vermesini kolaylaştırarak e, her mahallede dönüşüm ofisleri açarak e, halkımızın ilk elden bilgi sahibi olmasını sağlamak istiyoruz. Bu ofislerin çalışma saatleri normal mesai saatlerinden daha uzun tutularak. E, vatandaş istediği her zaman diliminde bu sorunun yanıtını alabilecek bir destek ofisleri son derece iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Bu konuda mahalle muhtarlarının rolü evet, var mı? Evet, son derece önemli. Mahalle muhtarlarımız ben Sultanta Mahallesi'nde oturuyorum. E, 8-10 senedir aslında muhtarımızın da e, desteğiyle e, mahallenizde e, ciddi yol almış durumdayız şu anda. Bu konuda çok emeği olduğunda söylemek gerekir. E, bu oluşturduğumuz altyapı önümüzdeki süreçte belediyemizle e, Sinan Başkanı'yla beraber e, aslında örnek çalışmalara hızlıca başlayacağımız mahallede olabilir diye düşünüyorum Sultantepe Mahallesi'nde. Yani Üsküdar'ı aldığımız, aldığımız takdirde Evet. Bize, Hazır adalar bizi bekliyor. Hazırdır. Bu konuda çalışmalar yapmak mümkün olacaktır. Ha bir sorun da müteahhitler. Müteahhitlere güvenmiyoruz. Sunulan projelerde gözden kaçan hususlar olabiliyor. Sözleşme, yapım süresinde olası mağduriyetlerden korkuyoruz. Bu konuda girişiniz bir şey var mı? Şimdi ee, evet vatandaşın bu sorusuyla çok sık karşılaşıyoruz. Bize güvenli e, müteahhit e, bulur musunuz? Müteahhitlere güvenmiyoruz. Burada belediye Hı -hı aslında müteahhitlerin sicilini araştırarak bu konuda vatandaşı yalnız bırakmaması gerektiğini düşünüyoruz. Burada bütün teklifler, şartnamelerle ilgili noter sözleşmesi, yapım süreçlerinde bunları belediyenin kontrol edebileceği bir teknik danışmanlık sistemi olabilir. Burada müteahhitler de kendi aralarında sorun yaşayan aslında vatandaşın da kendi içlerinde birbirleriyle olan yarısından dolayı müteahhitler de uyumlu aslında maliyetler arıyor. Hmm. Bu iki tarafı da e, kollayacak, iki tarafın haklarını da geliştirecek. E, belediye burada bir e, denetçi şeyiyle ve teknik bir dayanışmayla, teknik e, yardımlarıyla da e, vatandaşı aslında yardımcı olmuş olacak. Hmm. Evet, burada bir korkulan şey, ada bazında e, düşünüldüğünde işte yeni sitelerin oluşması, aidatların yüksek olması gibi bir evet. e, şey var, korku var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Aslında ada bazlı dönüşümden bulduğumuz sonuçlardan biri de bu zaten. Biz e, kendi teknik ekibimizle e, çalışma sırasında bunlarla çok karşılaşıyoruz. Sanki mevcut halindeki gibi e, bağımsız giriş ve çıkışlara sahip olurken, ada ortasındaki yeşil alanı ve altındaki otopark alanlarını ortak kullanabilecekleri, altındaki diğer ortak alanları da işletebilecekleri şekilde düşünüyoruz. Yani ne demek bu? E, örneğin kreş, e, spor salonu, yüzme havuzu, etüt salonları, iş atölyeleri gibi hizmetler vererek aslında e, bu alanların dışarıya da hizmet edecek bir şekilde dönüşmesiyle buradaki yine mahalle içinde hem çok uygun fiyatlarla ulaşabilecekleri hem de kendine çok yakın olan yerde bu hizmetleri alabilecekleri alanlar yaratılmış olacak. Yani bir nevi ortak alanlar birisik, altı değer evet. elde edip evet. evet. onları yormayacağı bir sistem. Evet. Bunlar yaşamsal kalite getirecektir hayatımıza. Ha. Bu arada tabi dönüşümü yaptık. Bir yandan da her an deprem bekliyoruz. En önemli sorunlardan birisi toplanma alanları. İşte 10 metrekare falan görünen yerler falan var. Bu konuda nasıl bir önemi Şimdi acil toplanma alanlarımız ne yazık ki birçok yapı alanlarıyla doldurulduğu için bu İstanbul'da da, Üsküdar'ımızda da çok sıkıntılı bir durum. Burada afet öncesinde Risk yönetimi afet sonrasında da kriz yönetimi başlığı altında bunu toplamak mümkün. Burada e, ilk yardım, arama kurtarma, iletişim, koordinasyon, bu hazırlıkların e, belediyenin de e, afatla birlikte yönetebileceği bir e, koordineli çalışmayla e, bu tedbirleri alacak ve hızlı bir değerlendirme ile ilçemizi bu konuda yeterli hale. E, getirilmesi mümkündür diye düşünüyorum. Evet, e, sevgili dostlar, Sayın Aysel Canekşi, e, merak ettiğiniz birçok soruyu ben sizin adınıza sordum, yan tarafa aldık. E, bu konuda söylemek istedikleriniz var mı? Aslında Demek şöyle, e, şimdi e, yüksek faizli bir ortamda ilave katla devlet destekleri bile ihtiyacımız olan bu dönüşüm için yeterli olmayacaktır. Burada çözümü daha fazla değil, daha değerli satılabilir alanlar üretecek plan ve projeler geliştirmek gerekiyor. Bu çok talihsiz yine alışıldık bir yanlış algı yaratma çabası da var biliyorsunuz. CHP üyelerinin tam da tersini istedikleri gibi yapılanı yetersiz görerek itiraz ettiği hususlar var. İşte meclis raporunda kimin neye itiraz ettiği belirtilmediği için yapılana itiraz ediliyor gibi gösterilmeye çalışılan bir etrafta, pankartlarda bunu çokça gördünüz. Evet, evet. Burada halkımızı yanıtmayı amaçlayan bu hareket, Tamamen e, şu anda yaşanan e, korkuya bağlıyorum. Bu konuda neden bazı mahalle e, adaları ve parsellerinde bu bir kat fazlalığı verilmediği için aslında burada e, itiraz tam da bunaydı. Diğer mahallelerde neden bu e, kat fazlalığı verilmediğin sorusu burada e, yanıltılarak bu şekilde bir e, kamuoyunun çabası olmuştur aynı zamanda bunu da kıramak istiyorum. Hmm. Yavuz Türk'te 10 yıl önce imarımız verildi. Hayırlı olsun. Kartlar asılmıştır. Sıladığım kadarıyla. Biz bölgeyle ilgili de çalışmalar yaptınız bildiğim evet, göre. Evet. Son durum nedir Ayşen? Onda da ekstra var. <laughs> ya şu anda e, bunlar planlar, çalışmalar devam ediyor. Hatta evet. e, Sinan Başkanı bu konuda e, ciddi bir çalışma başlattı. İBB ile beraber bu planlar hızlıca hayata geçirildiğinde hem Yavuz Türk'ün kendi içinde dönüşüm çalışmaları, tapu sorunları birlikte çözülmüş olacak. Hem de oradaki vatandaşımız başka yerlere gönderilmek zorunda bırakılmadan kendi yaşadıkları yerde, kendi yerlerinde dönüşme şansları olacak. Bu konuda çalışmaları ziyaret Yani bu Yavuz Türk'ü sanki evet. yapılmış evet. Evet. Bir... özel Benim bir masaya yatırmış gibi bir şey mi Özel bir çalışma yapılıyor hı. bu alanda. Onların da şu anda planları İBB ile birlikte yapılan çalışmalar bunlar. Hı hı. Devam ediyor ama en kısa zamanda bu süreç tamamlanacak. Çok teşekkür ediyorum bugün davetimizi kabul Ben teşekkür için. Hı hı. Başarılar diliyorum. Ee, i̇nşallah e, seçim sonrası da bir değerlendirme yaparız. İyi günler efendim. Başka bir programda buluşmak üzere. Teşekkürler.